Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Portekiz temsilcisi Benfica ile sözleşme imzalayan Jose Mourinho'nun Sarı Lacivertli camia için söyledikleri dün gündem olmuştu. Portekizli teknik adamın sözleri için Fenerbahçe'nin tazminat hakkı olduğu ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin yollarını ayırdığı Portekizli teknik adam Jose Mourinho, Benfica ile anlaştı. Kulübün açıklamasında, altmış iki yaşındaki teknik adamla iki yıllık sözleşme imzalandığı kaydedildi. İmza töreninde konuşan Mourinho, Fenerbahçe'ye giderek hata yaptım ama son güne kadar her şeyimi verdim. Benfica'yı çalıştırmak, kendi seviyeme dönmek demek, dedi. F E N E R B A H Ç E D E işler kolaydı. Fenerbahçe'de işler kolaydı. Dörtlü oynamak istiyordum ama kulüp, ben ayrıldıktan sonra beş oyuncu transfer etti. Ben oradayken bu mümkün değildi. Mevcut duruma uyum sağlamak zorundasın ve ben uyum sağlarım. Benfica'nın kadrosunu övdüm ve yine öveceğim. Benfica'nın transfer döneminde harika bir iş çıkardığını düşündüm ve çok beğendiğim bir takımdı. Fair play konusunda pek iyi bir örnek değilim ama daha iyiyim. Benfica ve Bruno Lage'yi tebrik etmek benim için kolay olmadı. Benfica'nın iyi oyuncuları var, iyi bir teknik direktörü vardı ama hayat böyle. M O U R I N H O tazminat ödemeli. Portekizli teknik adamın sözleri için Milliyet Gazetesi'nden Atilla Gökçe, Fenerbahçe'nin tazminat hakkı olduğunu yazdı. Jose Mourinho'nun kariyer öyküleri futbol alanındaki başarılarıyla değil, hayal kırıklığı ve başarısızlıklarla yazılıyor. Mourinho, çalıştırdığı takımlarda yöneticiler ve futbolcularla işbirliği yapamıyor. Onları inandıramıyor. Oynattığı oyun futbolseverler tarafından beğenilmiyor, tepkiler oluşuyor. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra alelacele Benfica ile anlaşan Mourinho'nun, Sarı lacivertli takımın Şampiyonlar Ligi'nde aynı takıma bir ila sıfırlık yenilgiyle elenmesi ertesinde açıklanması güç etik sorunlara neden oldu. Portekizli teknik direktörün maçtan bir gün önce istediği transferlerin gerçekleşmemesini ön plana çıkararak Başkan Ali Koç ve yönetimine karşı eleştirel mesajlar vermesi, olayları izleyenler tarafından uygun olmayan davranış örneği olarak değerlendirildi. Bu maçı bekleyen Fenerbahçeli futbolcular üzerinde de değersizleştirme etkisi yarattığı, takımın özgüvenini yaraladığı öne sürüldü. Hemen belirtmeliyim ki, bunlar Fenerbahçe'nin iş başındaki yöneticileri tarafından dile getirilen iddialar değil, tarafsız ve serin kanlı, uluslararası tecrübe sahibi uzman yöneticilerin beyanlarıdır.
FIFA ve UEFA onur üyesi Şenes Erzik'in şu sözleri örnek olabilir: Mourinho nezaketsiz bir adam. FIFA'nın Meksika toplantısından sonra Bahreyn'de özel armağanlarla onurlandırıldığım günlerde bana ayrılmış koltuğa oturup hiç oralı olmaması ayıplanmasına neden oldu. Fenerbahçe'den Benfica'ya geçişi de etik yanlışlarla doludur. Gereken tepki gösterilmelidir. U E F A'da görev almış hukukçu bir spor adamıyla da konuştum. Alanındaki en yetkili kişilerden sayılan dostum, tartışmaya bile gerek yok. Fenerbahçe'nin şikayet ve tazminat talep etme hakkı var. Fenerbahçe, İstanbul'daki Asliye Hukuk Mahkemelerinden birinde dava açabilir, Mourinho'dan tazminat talebinde bulunur. Yargı Mourinho'nun tazminat ödemesine karar verir de bu hüküm kesinleşirse ödeme zorunluluğu doğar. Portekizli hoca bunu ödemediği takdirde dosya FIFA'ya gider. Fenerbahçe bu hakkına sahip çıkmalı. Başkan Ali Koç ve yönetim kurulunun masasına açılacak bir dosya sunuyorum. Devamını merakla bekliyorum.